Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli Müslümanlar, bir kul hastalandığı zaman Allah Azze ve Celle ona iki melek gönderir buyurur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve onlara der ki, gidin bakın bakalım kulum yanındakilere ne diyor? Bir dinleyin der. Eğer o kul melekler geldiği zaman Allah'a Celle Celaluhu hamd ediyor ve senalarda bulunuyorsa, melekler her şeyi en iyi bilen Allahu Teala'ya durumu bildirirler. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Kulumun ruhunu kabz edersem onu cennete koymam benim üzerime hakkı olmuştur. Şayet şifa verirsem onun azalarını daha hayırlı azalarla, kanını da daha hayırlı bir kanla değiştirmem, günahlarını da affetmem üzerime hak olmuştur der Celle Celaluhu. Ayet-i kerimesinde Rabbimiz bizlere şöyle buyurur. Allahu latifun bi'ibadihi. Allah Azze ve Celle kullarına karşı lütuf ve ikram sahibidir. Sabrı elden bırakmayacağız. İbadetleri yapmak konusunda sabır, hastalıklara ve musibetlere koymak konusunda sabır ve günahlardan kendimizi korumak adına, Allahu Teala'nın nehyettiklerinden kaçınmak adına sabır. Sabretmekten başka çaremiz yok değerli kardeşlerim. Vallahu yuhibbus sabirin. Sabrı tavsiye ediyoruz. Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.